Merhaba arkadaşlar, İnci Misali kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yazmama model yapmak istiyorum arkadaşlar. Yazmam rengarenk bir model arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen iplerimi göstereyim. Şöyle bir nar çiçeğim var. 114 altın başak. Sarım var. Altın başak 428. Şöyle güzel bir mavim var. Petrol mavisi altın başak 291. Bir de siyahım var arkadaşlar. Altını siyah yapacağım yazmamın. Hemen oyamıza başlayalım. Şöyle göstereyim iplerimi. İnşallah sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Şöyle ben oyamı başlamıştım. Şöyle yazmamı biraz alayım. Şimdi aralarına 5 tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafayı da modelimi başlıyorum arkadaşlar. Altına yazmama zürafa gitmedim. Şimdi zürafamın birisine modelimi başlıyorum. Döndüm. Pırpırım yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Böyle. Şimdi buraya ikisi aynı oldu. Bir tane daha pırpırım yapıyorum. Ama bu pırpırımı onlardan büyük yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi aşağı iniyorum. Zürafa yapıyorum buraya. 3 tane zürafa yapıyorum arasına. Bir tane daha yapalım. Dördüncü zürafamızda. Şimdi bu dördüncü olan zürafamıza dönüyorum tekrar. Şimdi büyük olan pırpırımın içine batıyorum. Ayarlıyorum burasını. Buraya bir tane küçük pırpırım yapıyorum. Böyle. Şimdi aşağı iniyorum.
Göstereyim şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane pırpırım daha yapıyorum. Böyle. Şimdi zürafa yapıyorum. İki modelimin arasına 5 tane zürafa yapıyorum. Şimdi bir tane de yapıyorum zürafamı. Modelime başlıyorum. Böyle. Pırpırım yapıyorum. Büyük oluyor. Üçüncü pırpırımı ve aşağı iniyorum. Oyam çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu yazmama da çok güzel yakıştı. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Gerçekten tam çeyizlik bir model oldu. Şimdi aşağı inelim. Hem sıralı bir model olmuş oluyor. Altı hiç ipinizi kopartmadan sıralı yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu şekilde. Şimdi siyah ipimi bırakıyorum. Mavi ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle ben ipimi buraya bağladım. Mavi ipimi. Şöyle biraz buradaki şöyle göstereyim. Tepedeki pırpırıma ipimi bağladım. Şimdi buraya Pırpırım yapıyorum. Şöyle yapayım arkadaşlar. Aşağı indirmem gerekiyor. Şöyle. Şimdi buraya 3 tane pırpırım yapıyorum. Şu ipinizi aradaki ip dursun arkadaşlar. Hani altı daha böyle kalın dursun. Ayarlayalım şöyle. Pırpırımızı çekelim. Yazmam kayıyor. Şu ipimi de tutayım. Buraya bir tane daha pırpırım yapalım. Birazcık küçültelim. Büyük oldu. Şimdi bir tane pırpırım yapıyorum. Diğerlerinden bir tık küçük olsun. Şöyle. Şimdi yukarı çıkıyorum. Pardon. Şimdi buraya 3 tane pırpırım yapıyorum. Pardon, 4 tane. Şöyle göstereyim. Küçük yapıyorum pırpırımı. Tepedeki pırpırımız küçük olacak. Şöyle ayarlayalım. 4 tane pırpırım yapıyorum. Böyle. Şöyle göstereyim. Şimdi ipimi alttan doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 pırpırımı da iğneme aldım. Şimdi 2 kere doluyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi aşağı iniyorum. Gözlememin içine. Böyle arkadaşlar. Şimdi buraya bir pırpırım daha yapıyorum.
Şu ipimizi alalım. Şimdi yukarı çıkıyorum pırpırımızın üstüne. Buraya 3 tane, 4 tane pırpırım yapıyorum. Bu modelimiz hep pırpırımdan oluşuyor. Ama gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok gösterişli bir model oluyor. Ben çok beğendim. Renkleri de çok güzel uydu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle tutalım, bir çekelim. Şimdi doladım. 1, 2, 3, 4. 2 kere doluyorum. Çekiyorum. Böyle. Şimdi aşağı iniyorum. Böyle. Şimdi buraya 3 tane pırpırım yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi şu ipimi keserken iki tane ipimi de şöyle biraz arkaya çekerek kesiyorum. Sonra da arka tarafta yakıyorum bunları arkadaşlar. Böyle. Şu arkada yakıyorum. Bunu da göstereyim. Burası biraz tehlikeli. Oyamızı hep yakabiliriz yani. Şöyle bir düzelteyim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben biraz oyama devam edip geliyorum arkadaşlar. Sizlere son halini göstereyim oyamın. Oyamı tamamladım arkadaşlar. Şöyle biraz devam ettim. Bütün renklerinden çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle. Gerçekten çok güzel oldu ve çabuk ilerleyen bir model. Ben çok beğendim. Severek de yaptım. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.